Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Balıkesir'in Edremit'ten sesleniyoruz. Selinay Kısa Pilates Stüdyo'dayız. Selinay Hanım yanımızda, burayı yeni açmışlar. Bölgedeki hanımefendilere çok güzel çalışmaları var. Şimdi bakalım günlük mesailerinden, çalışma prensiplerinden bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yeriniz hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben 24 yaşındayım. Balıkesir Edremit doğumluyum. 9 Eylül Üniversitesi Spor Bilimleri mezunuyum. Türkiye Jimnastik Federasyonu 2. kademe eğitmenlik belgemi aldıktan sonra kendi yerimi açma kararı aldım. Yaklaşık 4 senedir bu işin içerisindeyim. Birçok konuda workshoplarımı tamamladım. Kendimi bir noktaya kadar yeteri düzeye getirdiğimi düşündüğüm için sizlerin hayatına kendi stüdyomda dokunmaya karar verdim. Böyle bir alan yarattık.
Peki bize biraz da stüdyonuzu anlatın. Şimdi değerli izleyicilerimiz görüntüleri de izleyecekler.
Şimdi benim 5 adet aletim var, reformer aletim. Kişinin tercihine göre bireysel, ikili, üçlü, dörtlü ya da beşli grup derslerim oluyor. Herhangi bir rahatsızlık, bel fıtığı, boyun fıtığı tarzı bir rahatsızlık varsa grup dersine dahil etmiyorum. Onun dışında kişinin tercihine göre 5 kişilik gruplara kadar derslerim var.
Şey mi? Bay bayan mı çalışmanız?
Şöyle kadın erkek ayrı, erkek üyelerim de var talep doğrultusunda. Fakat aynı anda içeride sadece kadın ya da sadece erkek derslerim oluyor. Aynı anda içeride kadın erkek olmuyor.
Evet. Bunu ayırdık zaten.
Bu sadece ayrımımız bu.
Peki açılış yaptığınız noktanızı lokasyon olarak neredeyiz? Onu da bir vurgulayalım.
Edremit Sigorta Hastanesi'nin ambulans kapısından girdiğimiz zaman Şok Market'in karşısındayız.
Tamam. Buradan size rahatlıkla ulaşabilirler. Sosyal medyanız ne var?
Aynen öyle.
Merak edenler bakmak isterse.
Selinay Kısa Pilates adı altında salonun hesabı var. Oradan ulaşabilirler.
Peki. Şimdi sizi tercih eden, sizinle çalışan konuklarınıza neler söylemek istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlenizi toplayalım.
Yani ben bu işe ilk başladığım günden beri benimle devam eden üyelerim var. Gerçekten enerji uyumumuz, her şeyimiz çok güzel gidiyor. Yani yolumuz uzun, çiçek dolu ve keyifli olsun, bol pilatesli olsun.
Peki. Teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgileri.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajınızda görüşmek dileğiyle.
Umarım.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Ayağınıza sağlık sizin de.
Sağ olun.